IKWEB ana ekranında izinli olanlar penceresinde gösterilen izinlerin seçilebilmesi sağlanmıştır. Bunun için 3.64 setinin yüklenmesi gerekmektedir. IKWEB izin, izin hesaplama tanımı ekranına IKWEB izinli olanlarda gösterilsin evet hayır seçeneği eklenmiştir. Kısa videoyu seyredebilirsiniz. IKWEB ana ekranında izinli olanlar bölümünde gösterilen izinlerin seçilebilmesi sağlanmıştır. İzin, izin hesaplama tanımında yeni ekle veya değiştirle girildiğinde IKWEB izinli olanlarda gösterilsin evet hayır seçeneği eklenmiştir. Evet dediğinizde ilgili izin ekranda gösterilecek, hayır dediğinizde gösterilmeyecektir. Aynı şekilde değiştirle girdiğinizde de IKWEB izinli olanlarda gösterilsin evet hayır seçeneğiyle seçim yapabilmeniz sağlanmıştır.